Evet arkadaşlar, balığımızı tuttuk. Çok süper bir av oldu. İnanın doya doya zillere, alarma doyduk yani. İnan balığa da doyduk. Kaçırdığımızın haddi hesabı yok. Saldığımızın haddi hesabı yok. Yani artık hobi olarak yapıyoruz biz bu işi. Güneş enerji sistemimiz. Buraları bildiğin gece düğün alayına çevirdik. Şimdi bizim Turgut arkadaş çok iyi birisi. sekiz tane deli raporu var ama <laughs> kafa süper çalışıyor. Şimdi balıkları yıkıyor. Turgut Reis.
Buyur abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol bakalım.
Bana bak bana.
Buyur bakalım.
El salla. Seni şöhret ediyorum.
Aman bakalım, ben istemiyorum, öyle bir şey yapma.
Allah'ın zır delisi. <laughs> Kaç tane raporun var bir değerle?
Allah razı olsun. Bir tanesi sayılmıyor, sekiz tane.
Yüzde kaç tane? <laughs>
Yüzde yirmi dokuz nokta dokuzdan başlıyor, yüzde seksen beşe kadar bakalım.
Lan beşte ben veriyorum yüzde doksan lan. <laughs> Nasıl geçti avımız deli?
Allah razı olsun. elli üç yaşındayım, daha böyle bir av yapmadım.
Allah senden de razı olsun. Bir daha gelin mi benimle?
Her zaman.
Adamsın la. Allah'a emanet olun, hadi görüşürüz dostlar. Şu anda dinleniyoruz, yorulduk.